Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Brookhaven videosuyla yeniden beraberiz arkadaşlar. Ben F B I ile karşılıyorum size, özür dilerim ama arkadaşlar bugün sizlerle gizli bölmeler üç yapacağız. Ee, bir tane kalmıştı, o da evdeydi arkadaşlar ama e, daha çok güncelleme gelmiş arkadaşlar. Onları size şimdi göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen başlatmadan videomuza geçelim. Zaten server e, Arap ve Kore'ymiş. Ben Türk sandım ama değilmiş. Tamam arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar önce evimize gitmemiz lazım. Küçük bir araba alalım. Nasıl bir araba alalım acaba? Şu arabayı alalım. Aracın rengini de bir değiştirelim. Şöyle yapalım. Nereye geldiyse. Buna gelmemiş. Yeşil yapalım. Tamam, böyle kalsın. Bir de hızımızı yetmiş yapalım. Ki hızlı girelim biraz. Polis zaten bir şey yapamaz da. Onu arkadaşlar size göstermiş miydim bilmiyorum ama bir göstereyim dedim yine de. Gösterdiğim unuttum ama göstermedim galiba arkadaşlar. En alttaki şu evi seçiyorsunuz ve buraya tıklıyorsunuz. Sonra da bu evin içerisine girdiğinizde arkadaşlar üst kata çıkmanız lazım. Üst kata çıkınca arkadaşlar orada e, gizli bölmemiz var ama küçük olmamız lazım arkadaşlar önce. Bakın. Bakın şimdi. Bakın küçüldüm. Çok küçüldüm. Bu kadar bebiş mi olur ya, neyse. Bu oda değildi arkadaşlar. Şu oda olması lazım. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada hiçbir bakın. Bakın bak. Bak bak. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Daynananay. Burada tavan arası var. Saklambaç için iyi bir yer arkadaşlar. Yani buraya girebilirsiniz. Tabii o size bağlı. Girebilirsiniz de girmeyebilirsiniz de. Kasanın içinden girsin. Buradan da giriliyormuş. Neyse. Arkadaşlar bir kasanın içinden girmeyi deneyeceğim. Yok arkadaşlar buradan girmiyor. Peki şöyle giriliyor mu acaba? Aynen buradan giriliyor. Tamam. Bunu kapatalım. Ya arkadaşlar e, oyuna normalde bir tane bunu gösterecektim arkadaşlar. O da zaten iki dakika olacaktı ama arkadaşlar bayağı bir üç tane, bir tanesini hatırlıyorum ama galiba üç tane gelmiş ama iki tanesini gösteremeyeceğim çünkü o iki tanesi arkadaşlar helikopterle ilgili ve ben premium olmadığım için helikopterim yok arkadaşlar. Bunun için sizden özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Bir tanesini gösteririm o zaman. Araba, araba gitmiş. Arabayı çalmışlar. Çok güzel. Hayırlısıyla ben bir büyüyeyim de.
Ya bak benim arabamı çalıyor ya, bak bak küçük kıza bak sen. Neyse. Arkadaşlar gidelim hastanede. Evet, hastanede ne diyeceksiniz başka ama var arkadaşlar ya. Şu tavanı biliyorsunuz. İki seviyecinizin orada biliyorsunuz. Neden bu odaya geldim? Burada bir tane daha varmış arkadaşlar. Şimdi yine e, bu gördüğünüz gizli bölmeye giriyorum arkadaşlar. Ve bakın. Bak şimdi bak. Bakın arkadaşlar. Bakın küçülüyorum. Bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın sit diyorum bakın. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Tuş var bakın. Bastım bakın neredeyim. Bakın neredeyim. Bakın neredeyim. Bakın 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 bakın. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim ben? Yani arkadaşlar burası neresi sizce? Hiçbir şeye benzemiyor. Ve arkadaşlar tepede havuz var bakın. Çok güzel ya. Böyle bir şey olsaydı. İşte arkadaşlar böyle bir şey. Aynı zamanda galiba şurada bir tuş daha var arkadaşlar. Bakın bak. Şurada bir tane olması lazım ya. Şurada. Nerede bir tane daha var ya? Bir tane olması lazım. Şuralarda bir yerde. Nerede bu ya? Şuralarda hani bir yer, bir yerde arkadaşlar tuş olması lazım. Hatırlamıyorum ama nerede. İşte burada. Ya bu sandalyenin yeri mi değişti, bana mı öyle gelmiş? Burada değil miydi o? Anam yanıyorum. Bu ne acaba? Elimde bir şey var, anlamadım. Tek elimden arkadaşlar duman çıkıyor şu anda. Ve bunu anlamadım. Arkadaşlar ben anlamadım. Nereden çıkacağız ya ben? Yani burayı buldum ama çıkmayı bulmadım. Bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar bilmiyorum yani şu anda nasıl çıkacağım ama bir tanesi buydu ama yani çok ilginç. Bilmiyorum. Nereden çıkacağım arkadaşlar bilmiyorum ama. Ya arkadaşlar bu ne ya? Yok arkadaşlar çıkamıyorum.